Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil evvelin vel ahirin. Ve habibi Rabbil alemin seyyidina Muhammedin Taha'l emin. Ve ala sairi ihvanihi minen nebiyyin vel murselin. Ve âli kullin ve sahbi kullin ve salihin. Amma ba'du. Aziz ve muhterem Müslümanlar, önceki sohbetimizde, dersimizde Et-Tekvir suresini bitirdik. Bugün inşallah El-İnfitar suresini açıklayacağım. El-İnfitar suresi En-Nazi'at suresinden sonra Mekke'de inmiş olup on dokuz ayetten oluşmaktadır. İnfitar kelimesinin manası yarılmaktır. Ayetin başında gökyüzü yarıldığı zaman yarılmak, infatara, ondan gelmedir. Bundan dolayı bu sure bu ismi almıştır. Estaizu billah. İzâ semâ'u fatarat. Kâle ferrâ'u infitaruhâ inşikâkuhâ. Yani gökyüzü yarıldığı zaman. Ve izâl kevâkibu enteserat ey tesâkatat min mevâdi'ihâ. Yıldızlar döküldüğü zaman. Ve izâl bihâru fuccirat. Kâle Rabî' ibn Huseym fuccirat fâdat. Denizler birbirine katıldığı zaman, taşıdığı zaman. İmam Buhari bunu rivayet etmiştir. Ve izâl kubûru bu'sirat ey usirat ve kulibe esfeluhâ a'lâhâ ve bâtinuhâ zâhiruhâ fetenşakku ve yub'ath men fîhâ minel mevtâ ahyâ. Yani kabirlerin içindekiler dışarı çıkardığı zaman kabirler açılacak, içinde olan ölüler kabirlerinden çıktıkları zaman.
Ve cevabu ve izâ huve kavluhu teâlâ alimet nefsun mâ kaddemet ve ahharet. Ey ma kaddemet min ta'atin ve ahharet min hakkillah. Kâlehu İbn Abbas. Yani insanoğlu yapıp gönderdiklerini ve yapmayıp geride bıraktıklarını bir bir anlar. Dedik ya, gökyüzü yarıldığı zaman, yıldızlar döküldüğü zaman, denizler birbirine katıldığı, taşıdığı zaman e, ne olur? Her nefis ne yaptığını ve yapması gereken şeyi ve yapmadığı, yani yapılması gereken şeyi yapmadığını hepsini tek tek görecektir. Ya eyyuhel insanu ma garrake bi rabbikel kerim. Ey insan, ihsanı bol olan Rabbına karşı seni aldatan nedir? Bu ayette geçen insan, kafir olan insan. Vel muradu bil insani huna'l insanul kafir. Ve hâzâ hitabun lil kuffâri. Ey mellezî garrake ve khada'ake hattâ keferte bi rabbikel kerîm ellezî tefaddala aleyke bi envâ'il ihsân. Yani Allahu Teala sana bir sürü nimetler vermiş, ihsanda bulunmuş. Sen neden Allah'a iman etmiyorsun? Neden e, Allah'ı inkar ediyorsun? Neden Allah'a küfür ediyorsun? اَلَّذ۪ي خَلَقَكَ فَسَوَّاكَ فَعَدَلَكَ. O Allah ki seni yarattı. Seni düzgün ve dengeli kılıp ölçülü bir biçim verdi. Yani اَلَّذ۪ي قَدَّرَ خَلْقَكَ مِنْ نُطْفَةٍ فَسَوَّاكَ أي جَعَلَ أَعْضَاءَكَ سَلِيمَةً مُسَوَّاةً مُعَدَّةً لِمَنَافِعِهَا مِنْ غَيْرِ تَفَاوُتٍ فَلَمْ يَجْعَلْ إِحْدَى الْيَدَيْنِ أَطْوَلَ وَلَا إِحْدَى الْعَيْنَيْنِ أَوْسَعَ وَلَا بَعْضَ الْأَعْضَاءِ أَبْيَض وَبَعْضَهَا أَسْوَدُ. Yani seni bir nutfadan yaratan Allah, sana bir sürü nimetleri ihsan eden Allah, sana cismi veren Allah, eller normal şekilde ikisi de aynı, gözler ikisi de aynı. Bir el uzun olsaydı, bir el kısa olsaydı, bir göz büyük olsaydı, bir küçük göz küçük olsaydı, bir kolun beyaz, bir kolun siyah olsaydı nasıl yaşayacaktın? Fi eyyi suretin ma şa'a rakkebek. Yani Allahu Teala'nın istediği herhangi bir şekilde seni parçalardan oluşturdu.
Ey enne rabbeke huvellezî cealeke ala eyyi suretin iqtadatha meşiyetuhu teala min as-suvaril muhtelifeti fil husni vel kubhi vel tuli vel kısar ve zükûreti vel unûseti ve şebehi bi ba'dil akaribi dûne ba'd. Yani Allah-u Teala seni erkek veya bayan yarattı. Uzun boylu veya kısa, kilolu veya zayıf. Akrabadan birine benziyorsun veya benzemiyorsun. Bu suret, bu şekil, bu şemalı Allah-u Teala dilemiştir. Kella bel tukezzibûne biddin. Hayır, siz yine de dini yalanlıyorsunuz. اعلم أن الله سبحانه لما بين بالدلائل العقلية صحة القول بالبعث والنشور فرح عليها شرح بعض تفاصيل الأحوال المتعلقة بذلك، فقوله تعالى كلا فيها معنى الردع والزجر عن الاغترار بكرم الله بتزيين الشيطان، وقوله بل تكذبون بالدين أي تكذبون بيوم الحساب والجزاء وتزعمون أنه غير كائن. Yani Allah-u Teala kıyamet olacaktır, kopacaktır diye, hesap olacaktır diye akli delillerle onlara örnek verdikten sonra Allah-u Teala onları tenkit ederek eleştirmiştir ve tehdit etmiştir. Kella, yani hayır, bu da onlara bir e, tehdittir. Siz ahireti inkar ediyorsunuz. Şimdi ayette din geçiyor. Siz dini yalanlıyorsunuz, yani kıyamet gününü yalanlıyorsunuz. ثم أعلمهم الله أن أعمالهم محفوظة فقال تعالى وإن عليكم لحافظين أي من الملائكة يحفظون أعمالكم وأقوالكم. Yani şunu iyi biliniz ki sizlerle beraber bekçiler var. Bu bekçiler ne yapıyorlar? Ne yaparsınız, ne edersiniz onu yazarlar. Kiramen katibin. فهم كرام على الله تعالى يكتبون على العباد أعمالهم بل وأفعال قلوبهم يكتبونها, يكتبونها بإطلاع الله لهم عليها ليجازوا عليها. Yani bu iki melek, bizimle beraber olan melekler, İnsan ne yaparsa, ne söylerse hepsini yazarlar. Neye niyet ederse, içinde neyi düşünürse Allah o meleklere bildirir ki yaz, yazabilsinler diye. Çünkü melekler içimizden geçeni bilmez.
İçimizden geçeni sadece Allah bilir. Ne melek bilir, ne şeytan bilir, ne peygamber bilir, ne veli bilir. Allah kime bildirirse o anda o kişi bilir. Allah meleklere bildirir, o zaman onu yazarlar. Bundan dolayı bazı sapıkların haşa benim şeyhim, benim hocam e, gaybi biliyor, bütün gaybi biliyor veyahut kırk metre öteden geçen kimsenin içinden geçenleri bilir gibi sözler kesinlikle uygun sözler değildir. يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ أَيْ لَا يَخْفَى عَلَيْهِمْ شَيْءٌ مِنْ أَعْمَالِكُمْ مِنْ خَيْرٍ أَوْ شَرٍّ فَيَكْتُبُونَهُ عَلَيْكُمْ. Yani onlar yapmakta olduklarınızı bilirler. E, bilmeden nasıl yazacaklar? O zaman ne yaparsan iyilik olsun, kötülük olsun, küfür olsun, iman olsun, taat, ibadet olsun, günah olsun hepsini yazarlar. İnnel ebrâra lefî na'îm. İyiler muhakkak nimetlerde olacaklardır. Yani cennette olacaklardır. Ve innel fuccâra lefî cehîm. Yani kötüler ise cehennemde olacaklardır. Yaslawnaha yevmeddîn. Yani ceza gününde, yani hesap gününde oraya girerler. Ey yedhulûnel cehîme feyukâsûne şiddete harriha ve lehibiha yevmeddîn ey yevmel cezâi alel a'mâl. Yani hesap gününde cehenneme girip o büyük azabı göreceklerdir. وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ. Onlar yani kafirler kesinlikle oradan bir daha da ayrılmazlar. Yani kafirler أن الكفار لا يغيبون عن النار فيتحقق الوعيد ويخلدون في جهنم إلى ما لا نهاية له والمعنى يدخلونها فلا يخرجون منها. Cehenneme giren kafirler asla bir daha çıkmazlar. Ölmezler, rahat görmezler. Onun azabı kesinlikle ne azalır ne tükenir. Azap içerisinde sonsuza dek kalacaklardır. Ancak günahkar olan bazı Müslümanlar cehenneme girerler. Azabı gördükten sonra bu günahkar olan Müslümanlar cehennemden çıkıp cennete gireceklerdir.
Cehennemde günahkar hiçbir Müslüman kalmaz. Sadece kafirler kalacaklardır. Bundan dolayı cehennem yok olacaktır diyenler veyahut cehennemin azabı bitecektir diyenler veyahut cehennemdeki kafirler cehennemden çıkıp cennete gelecektir diyenler kesinlikle dinimize aykırı bir hüküm vermiş olurlar. وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ. Yani ceza günü nedir bilir misin? ثُمَّ مَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ. Evet, bilir misin? Nedir acaba o ceza günü? Şimdi burada bilir misin kime hitap ediliyor? Alimler bu konuda ihtilafa düşmüşler. قَالَ الرَّازِي اختلفوا في الخطاب في قوله وما أدراك فقال بعضهم هو خطاب للكافر على وجه الزجر له. İmam Razi diyor ki bu ayette hitap edilen kişi kimdir? Bazı alimler demişler ki o kafirdir. Yani sen o ahiret günü olduğunu bilir misin? Burada ona bir, bir tehdit olur. وَقَالَ أَكْثَرُونَ أَنَّهُ خِطَابٌ لِلرَّسُولِ. Ve çoğu müfessir, çoğu alim demiş ki bu ayette hitap edilen Peygamber Efendimiz'dir. Tabi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah ona bildirmezse nereden bilecek? Biz de Peygamber Efendimiz bize bildirmeseydi nereden bilecektik? وَالْمُرَادُ بِيَوْمِ الدِّينِ يَوْمُ الْجَزَاءِ وَكُرِّرَ تَفْخِيمًا لِشَأْنِهِ وَتَعْجِيبًا. Neden iki defa وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ ثُمَّ مَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ? Niye iki defa tekrarlanmıştır? O günün şiddetli, büyük, muazzam bir gün olduğunu anlamındadır. يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا وَالْأَمْرُ يَوْمَئِذٍ لِلّٰهِ. Yani o gün hiçbir kimse başkası için bir şey yapamaz. O gün ise o gün ise ise Allah'a kalmıştır. Yani o günde Allah'ın hükmü geçerli olur. Ey yevme la yemliku mahlukun li mahlukin nef'an illa eşşefâ'a biiznillah. Yani kıyamet gününde bir kimse başkasına kesinlikle faydası olmayacaktır. Ancak Allah'ın izniyle şefaat edilirse. فَلَا تَمْلِكُ نَفْسٌ كَافِرَةٌ لِنَفْسٍ كَافِرَةٍ شَيْئًا مِنَ الْمَنْفَعَةِ. Bu insan kafir ise zaten ona şefaat edecek kimse yoktur. Yani ona asla ve asla ne merhamet olur ne şefaat olur. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. İnna Allah la'anel kafirine ve a'adde lehum sa'ira halidine fiha أَبَدًا لَا يَجِدُونَ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. Allahu Teala kafirlere lanet okumuştur. Onlara cehennemi hazırlamıştır. Onlar da cehennemde ebediyen sonsuza dek kalacaklardır. Ne bir dost ne bir yardımcı bulacaklardır. Hiç kimse onlara şefaat etmez. Hiç kimse onlara yardım etmez. Hiç kimse onları kurtarmaz. Diğer mesele şefaat meselesi o Müslümanlara aittir. Kafire kesinlikle şefaat yoktur. وَالْأَمْرُ يَوْمَئِذٍ لِلّٰهِ لَا يُنَازِعُ فِيهِ أَحَدٌ. O gün iş, her şey Allah'a kalmıştır. Hiç kimse Allah'a itiraz edemez. Hiç kimse Allah'ın hükmünü geciktiremez. وَفِيهِ إِشَارَةٌ أَنَّ اللّٰهَ مَوْصُوفٌ بِالْوُجُودِ وَالْبَقَاءِ وَصِفَاتُهُ تَعَالَى أَزَلِيَّةٌ أَبَدِيَّةٌ بِأَزَلِيَّةِ الذَّاتِ الْمُقَدَّسِ وَأَبَدِيَّتِهِ. Yani bu ayette Allahu Teala var olduğuna, kalıcı olduğuna, her şeye kadir olduğuna bir işarettir. Allahu Teala'nın sıfatları zatı gibi ezeli ve ebedidir. فَاللّٰهُ مُنَزَّهٌ عَنِ التَّغَيُّرِ لِأَنَّ التَّغَيُّرَ مِنْ حَالٍ اِلَى حَالٍ صِفَةُ الْمَخْلُوقِ. Ve Allahu Teala bir halden bir hale değişmekten münezzeh olduğu açıktır. Çünkü bir halden bir hale değişmek yaratılmışların sıfatlarındandır. Vallahu Teala hiç kimseye benzemez. فَالتَّفَاوُتُ عَائِدٌ لِأَحْوَالِ النَّاظِرِ وَاللّٰهُ مُنَزَّهٌ عَنْ صِفَاتِ الْمُحْدَثَاتِ. Yani değişikliğe uğramak bizim sıfatlarımızdandır. Allahu Teala yaratılmışların sıfatlarından münezzehtir. Mehma tasavvarte bibalik fallahu bi hilafi zalik. İmam Zünnun el-Masri'nin dediği gibi. Yani kişinin aklında neyi tasavvur ederse, neyi hayal kurursa, neyi canlandırırsa kesinlikle Allah ona benzemez. Çünkü bu akıl yaratılmıştır. Ve bu yaratılmış, yaratılmış olan akıl ancak yaratılmış olan şeyleri hayal edebilir. Tasavvur etmek, şekil şemal vermek demektir. Görmüş olduğu bir şeyi düşünerek başka bir şeye alır. Allahu Teala ise bu tür şeylerden münezzehtir. Sahabi olan İbn Abbas radıyallahu anhu der ki: "Tefekkeru fi mahlukatillah ve la tefekkeru fi zatillah." Yani Allah'ın yaratmış olduğu şeyleri düşününüz ama Allah'ın zatını düşünmeyiniz. Allah'ın zatını düşünmekle Ulaşmasını dileyen kimse kesinlikle bu sapık, sapıktır. Düşünmekle Allah'ın hakikatına varılmaz. Allah'ın hakikatini Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Büyük sahabi, halife olan Efendimiz Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu der ki: El-aczu an derekil idraki idraku vel bahsu an zatihi kufru ve işraku. Yani Allah'ın hakikatına ulaşamam diyen kimse işte anlayış içerisindedir, mümindir bu. Ama haşa Allah'ın zatını düşünerek ona ulaşmaya çalışmak bu şirk ve küfürdür. Çünkü bu akıl, bu düşünce, bu hayal hepsi yaratılmıştır. Ancak yaratılmış olan şeyleri düşünebilir. Bir kimse haşa Allah nerededir, Allah nasıldır diye düşünmeye başlarsa o zaman şirkin yolundan gitmiş olur. Vallahu subhanehu ve teala a'lem ve ahkem. Ve bu şekilde El-İnfitar suresini bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde inşallah El-Mutaffifin suresini açıklayacağız. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.